Kolay gelsin.
Sağ ol. Nereden geliyorsun?
Ben mi? PTT evleri. Dayı izin var mı? Çekebilir miyim?
Çek. Dünyanın kahrını da çek.
He?
Dünyanın kahrını.
<laughs> Çekiyorum zaten onu ya.
Çek.
<laughs> Allah hayırlı işler versin, bol kazançlar olsun.
Sana da. Şimdi ben nereye çıkacağım şimdi? Televizyona mı?
YouTube'a çıkacağım. Nasıl gidiyor abi?
İyi, çok şükür işleri iyi, sıkıntı yok.
Abi zamlardan sonra değişiklik olmadı mı? Zamlardan sonra.
Yok.
Siz aynı değişmedi yani.
Aynen.
Çok iyi vallahi.
Her gün şekere zam geliyor.
Evet.
Zam geliyor. Mecbur onlara zam geldikçe ürünlere de yansıyor.
Evet aynen doğru.
O yüzden müşteri açısından biraz şey oluyor, sıkıntı oluyor. Arkadakiler.
Abi konuşamadı canlarım. Çok müşteri var. Fiyatlar söyler misin abim?
Ama şunlar sosis, kaşarlı, zeytin,
Evet. Bağırır mısın?
Dereotlu aynı. Labneli var 3 lira. Karaküllü 4. Sütlü peynir mayasız.
3 TL.
3 lira aynı. Kek çeşitleri 7 lira. Bunlar aynı şekilde 2,5. 10 lira. 7. 5. 4 tereyağlı simit 5 lira.
Abi tatlılar?
Tatlar 3 lira tanesi.
Hepsi 3 TL.
Değişiyor. Bunlar 6. 3. 3, 6, 3, 3, 6, 5, 5, 3.
6, 3, 6, 5, 3 TL. Kilo olarak abi?
Şekerpare 50.
Şekerpare 50.
Çeşitler 70.
Bu taraf 70.
Aynen.
Kuru pastalar abi.
Kuru pasta 80 lira kilosu.
Hepsi 80 TL mi? Tamam.
YouTube'a mı atacaksın abi?
Evet. Hayırlı işlerin olsun. Allah daha çok versin abim. Kolay gelsin.
İyi günler, sağ olun.
Sen de sağ ol. Teşekkür ederim.
4 tane laf
Evet canlarım, postane durağı. Şöyle. Canlarım, büyük postane. Sizi gene gezdiriyorum. Adana sokaklarında. <laughs> Sıcağın altında. Şöyle postanemiz.
Bak abi ne kadar satı çıkardım. Gel bak iki kasada bak. Dizmiyorum yani altına. Tartayım ablacığım onu.
Hayırlı işler olsun kardeşim.
Sağ ol ablam, hoş geldin.
Nasılsın? Hoş bulduk.
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim.
Paket daha seçebilirsin ablam.
Al bakayım. Helal et sen. Aldım. İkisini mi aldın? İki tane mi aldın?
Ne kadar canım kilosu?
35 lira.
Sen bilirsin bana.
He? Şu an abi kuru incir 180 lirayı buldu.
Evet.
Kuru incir. Adam bunu satmıyor. Adam diyor ki kuru incir 2 kiloya 1 kilo veriyor. Yarı yarıya fire veriyor ya. Ben diyor satmam bu fiyata. Onun için yükseltiyorlar hesabı.
Seç.
Vallahi hepsi güzel.
Daha en güzelini almışım vallahi sen.
Ne yapayım?
Abla onu bir hiç dizmedim. Adam aldı, bu kasa benim dedi.
Ay çok güzel ya kasadakiler. Dayı işi biliyor ya, eski toprak.
Ya benim misafirlerim var ha. Kalabalık.
Ha, misafirlere mi aldın?
Memleketten geldi.
He, iyi maşallah dayım iyi. Allah'ım sana da uzun ömürler versin.
Hemen hemen bu da aynı gelecek abi.
Ceviz ne kadar canım?
Ceviz 60.
60 TL.
Evet.
60?
100.
100 TL. Fındık?
70.
70 TL.
Sağ olasın.
Ben bunu alabilir miyim? Şu inciri. Ha onu.
47 lira.
Tamam. 50 yapsak olmuyor mu düz ya?
Yapayım.
Canım.
Yapayım.
Küsürle uğraşmayak ya.
Şöyle 50.
Tabii ki tamam. İki poşet yapar mısın?
Yapabilirim.
Antep fıstığı ne kadar canım?
120 lira.
120.
Evet.
Evet arkadaşlar, uğramak isterseniz kardeşimiz Büyük Saat'in yan tarafında.
Büyük Postane önü. Büyük Postane önündeyiz. Her zaman bekleriz. Ayağınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Eyvallah.
Hayırlı işlerin olsun.
Sağ olun, güle güle. Görüşmek üzere.
Güler yüzün için teşekkür ettim.
Sağ olun.
<laughs> Bana çekmişsin.
<laughs> Sağ olun.
<laughs> Eyvallah kardeşim, sağ olasın.
Görüşmek üzere.
Evet canlarım, Büyük Saat'in yan tarafında şöyle siyah üzüm de satıyor kardeşimiz. 10 TL kilosu. Bitmiş ama zaten bitirmiş maşallah abimiz.
Yarın olabilir ama bugün yok.
Evet, hayırlı işlerin olsun abim, kolay gelsin.
35. Bu incir de bugün son. Yarın bu da yok.
Bitti mi?
İncir son.
Niye?
Bitti.
Getirmeyecekler mi?
İnşallah 2 güne bir düşer artık. Hani her gün her gün geliyor ya normalde.
Ha, sezonu bitti değil mi? Evet.
Şimdi kısaldığı için bir gün var bir gün yok, boşluk verirler artık. 25 gün böyle bu şekilde devam eder.
Ondan sonra da bitiyor zaten, mevsim bitiyor canım.
Zaten artık kurusuna döneceğiz.
Anladım.
Kurusuna artık kurumaya verdiler.
Aynen aynen. Hayırlı işlerin olsun.
Ayağınıza sağlık. Sağ olun, güle güle. Size bereket.
Sen de kesene bereket. Allah güle güle yedirsin canım.
Sağ olun.
Şöyle gönül kardeşler canlarım. Çakmak Caddesi'nde. İki tane alabilir miyim? Nasıl istiyorsun canım? Portakallı, benimki narlı olsun abi. İşler nasıl? Biz de iyiyiz çok şükür. Hoş bulduk.
Şekerpare 60 lira, fıstıklı tereyağlı kadayıf 140 lira, fıstıklı sarma 160 lira, fıstıklı kesme 140 lira, fıstıklı baklava 140 lira. Cevizli çeşitlerimiz 90 lira hepsi.
Fıstıklı kaymaklı gönül bohçası 100 lira kilosu. Fıstıklı sütlü Antep tatlı 80 lira. Halka 60 lira. Fıstıklı taş kadayıf 90 lira. Kadayıf dolması 100 lira. Karakuş 60 lira.
Hayırlı işlerin olsun, kolay gelsin abim.